Merhaba. Bugün matematiğin en güçlü, en sihirli araçlarından birine, yani integral dönüşümlerine yakından bakacağız. Belki adını daha önce duydunuz ama bu araçların dünyamızı nasıl şekillendirdiğini fark edince eminim çok şaşıracaksınız. Hadi şöyle bir düşünelim. Bir ses dalgasına, mesela bir müzik parçasına baktığınızda ne görürsünüz? Genellikle anlamsız, kaotik bir karalamadan ibarettir, değil mi? İşte işin inanılmaz kısmı da burada başlıyor. Bu rastgele gibi görünen çizgi var ya, onun içinde aslında mükemmel bir armoni, bir düzen gizli. Sadece biz yanlış yerden bakıyoruz. Mevcut bakış açımız bu güzelliği görmemizi engelliyor. Peki bu bölümde neler var? Önce bu bakış açısı sorununa odaklanacağız, sonra bu yeni bakışı sağlayan dönüşümün ne olduğuna bakacağız. Görünmezin öncülerini, yani bu fikri geliştirenleri tanıyacağız. Ardından modern matematiksel araç setinde nerelerde kullanıldığına ve son olarak da aslında bunun nasıl doğanın dili olduğuna değineceğiz. Tamamdır. O zaman ilk konumuzda başlayalım. Şu meşhur bakış açısı sorunu. Hani az önce o kaotik sinyalin içindeki düzeni göremiyorduk ya, işte o düzeni görmemizi sağlayan şey, büyük matematikçi David Hilbert'in deyişiyle bir tür matematiksel birleştirici köprü. İşte bu köprünün adı integral dönüşümü. Ve dehası o kadar basit ki, elimizdeki bilgiyi zerre kadar değiştirmiyor. Tek yaptığı şey bize o bilgiye tamamen farklı bir pencereden, mesela frekans gibi bambaşka bir boyuttan bakma imkanı sunmak. Süreç de aslında çok mantıklı, şöyle işliyor. Önce karmaşık bir problemi alıyorsunuz, sonra ona matematiksel bir prizma gibi olan dönüşümü uyguluyorsunuz. Bir anda problem basitleşiyor, içindeki saf müzik notalarını artık görebiliyorsunuz. O basit problemi çözdükten sonra da ters dönüşümle her şeyi tekrar eski haline getiriyorsunuz. Harika değil mi? Peki, bu kadar güçlü bir fikir kimin aklına geldi? Gelin şimdi bu görünmezin öncülerine, bu fikri geliştiren parlak ve evet biraz da tartışmalı beyinlere bir göz atalım. Aslında her şey yavaş yavaş gelişti. Fikrin temelleri ta 1780'lerde Laplace'ın olasılık teorisiyle atıldı. Sonra 1822'de Joseph Fourier ısıyı incelerken bugün kendi adıyla anılan o meşhur dönüşümü formüle etti. Ve 1890'larda sahneye Oliver Heaviside çıktı. Ve Heaviside ile birlikte işler biraz karıştı. Çünkü kendisi bir mühendisti ve geliştirdiği yöntemler inanılmaz derecede iyi çalışıyordu ama matematikçilere göre yeterince titiz değildi, yöntemleri kurallara uymuyordu. Bu yüzden de o dönemde kimse onu ciddiye almadı. Ama yıllar sonra Richard Feynman gibi dev bir fizikçi çıktı ve adeta Heaviside'ın hakkını teslim etti. Dedi ki, bazen asıl önemli olan bir şeyin kurallara ne kadar uygun olduğu değil, işi ne kadar hızlı ve kolay çözdüğüdür. Bu, bilime bakışı değiştiren bir sözdü. İşte bu sağlam temellerin üzerine 20. yüzyılda adeta bir dönüşümler çağı inşa edildi. Ve bu yeni araç seti kelimenin tam anlamıyla dünyamızı kökünden değiştirdi.
Mesela 1917'de Johann Radon şöyle bir şey hayal etti. Bir nesnenin her açıdan yansıtılmış gölgelerine bakarak o nesnenin kendisini üç boyutlu olarak yeniden yaratabilir miyiz? İşte Radon dönüşümü tam olarak buydu. Bu tamamen teorik bir fikirdi. Ta ki 50 küsur yıl sonrasına kadar. İşte o zaman birileri bu fikri aldı ve tıp dünyasında devrim yaratan BT tarayıcısını, yani tomografiyi icat etti. O soyut matematik bir anda hayat kurtaran bir teknolojiye dönüştü. Hatta mucitlerine Nobel ödülü bile kazandırdı. Sonra geldik 1980'lere. Bu sefer de sismik verileri, yani deprem dalgalarını analiz etmek için dalgacık dönüşümü geliştirildi. Bu yöntem ne yapıyordu? Karmaşık bir sinyali alıp onu oluşturan en temel yapı taşlarına ayırıyordu. Tıpkı bir resmi piksellerine ayırmak gibi. Peki bu bize ne kazandırdı? Şöyle söyleyeyim, şu an telefonunuzdaki veya bilgisayarınızdaki fotoğraflar, yani JPEG'ler, tam olarak bu teknoloji sayesinde var. O devasa görüntüleri küçücük dosyalara sığdırabilmemizin sırrı işte bu dalgacık dönüşümü. Peki ya tamamen dijitalleşen dünyamız ne olacak? Yani her şeyin sıfırlar ve birlerden ibaret olduğu sistemler? Merak etmeyin, onun için de bir çözüm var. Z dönüşümü. Bu dönüşüm de yine görünmez bir kahraman. Akıllı telefonunuzun baz istasyonuyla konuşmasından tutun da fabrikalardaki robotları kontrol eden sistemlere kadar dijital sinyallerin olduğu her yerde Z dönüşümü çalışıyor. Evet, bu dönüşümlerin ne kadar kullanışlı olduğunu gördük ama onlara sadece birer araç gözüyle bakarsak asıl büyük resmi, işin felsefesini kaçırırız. Çünkü bu fikirlerin önemi teknolojiden çok daha derinlere, doğanın ta kendisine uzanıyor. Bakın Fourier ne demiş? Matematiksel keşifler için en verimli zemin doğanın kendisidir. Bu cümle her şeyi değiştiriyor. Yani bu dönüşümler bizim icat ettiğimiz bir şey değil. Aksine doğanın zaten kullandığı, zaten konuştuğu bir dili bizim keşfetmemiz, deşifre etmemiz demek. Hilbert ise bu fikri alıp zirveye taşıyor. Diyor ki, matematik doğayı anlamak için kullandığımız bir araç değil, doğayı anlamanın ta kendisidir. Yani bu matematik dili, evrenin kendisiyle ve bizimle iletişim kurma biçimi. Tıpkı evrensel bir çevirmen gibi. Ve bütün bunlar bizi gerçekten büyüleyici bir düşünceye getiriyor. İntegral dönüşümleri sayesinde doğanın o karmaşık görünen dilini bizim anlayabileceğimiz basit notalara, basit melodilere çevirecek bir anahtar bulduk. Görünmezin arkasındaki harmoniyi duymaya başladık. Peki ya etrafımızda anlaşılmak için sadece doğru bakış açısını, doğru anahtarı bekleyen daha nice görünmez dil, nice evrensel melodi varsa?